Değerli dava arkadaşlarım ve değerli misafirler, ben dava arkadaşlarım derken izin verirseniz herkesi sıfatlarından soyutlayarak konuşuyorum. Çünkü bütün sıfatlar geçicidir ama dava arkadaşlığı kalıcıdır. Ve bu dava arkadaşları arasında da iki kategoriye pozitif ayrımcılık yapacağım. Bir tanesi kadınlarımız. Çünkü hepimiz biliyoruz ki önümüzdeki seçimleri bir evvelkinden farklı kılacak iki kategori var. Bir kadınlar, diğeri gençler. Onlara da geleceğim birazdan. Onların becerileri, erkeklerin erişemedikleri kapıları çalabilmeleri, dilleri, kadınlara erişebilme artıları bizim için büyük bir kazanç olacaktır diye düşünüyorum ve dolayısıyla önümüzdeki seçim dönemine giden yolda onların hepimizden daha çok desteğe ihtiyacı olduğunu da bilinciyle hareket etmemiz gerektiğini düşünüyorum. İkincisi gençlerimiz, onlar büyük ihtimalle bu mekanın bezenmesi açısından mutlaka epey çaba göstermişlerdir. Ama ben önümüzdeki seçimde onların adelelerinden çok beyinlerine de ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz beyin de bir adeledir. Onun da çalıştırılması lazım. Dolayısıyla ben sadece şu afişi asıver, şu broşürleri dağıtıver'in ötesinde kampanyanın her aşamasında onların zihinsel, fikirsel katkılarına her birimizin kapıyı açık tutmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü zaman çok hızlı geçiyor ve büyük ihtimalle <laughs> çok geçmeden onlar bizim koltuklarımızın hakimi olacaklardır ve kendilerine de bu yolda başarılar diliyorum. Şimdi ileriye doğru bakmak gerekirse biraz evvel rakamlar söylendi. Türkiye'de %16 gibi bir ortalamayı tutturduğumuzu biliyoruz. Bursa'nın kendine özgü toplumsal yapısı ve yine teşkilatın başarısı hanesine eklemek kaydıyla bizim 19'u geçtiğimiz, 20'ye ramak kaldığımız bir noktadayız. Bunun pek çok zihni rahatsız ettiğini de biliyoruz ama şeytan azapta gerek <laughs> anlayışıyla da buna katlanmaları gerektiğini biliyoruz. O kadar zor duruma düştüler ki artık böyle küsuratlarla ilgilenir hale geldiler ama biz bunların üstesinden gelebilecek durumdayız. Şöyle genel bir mesajım olacak herkese. Türkiye'de siyaset hala genel başkanlık üzerinden gidiyor. Tabii ki bir ideolojimiz var, bir parti çizgimiz var. Ama her birimizin basketbol tabiriyle söyleyeyim bir koça ihtiyacı var. Koç da Sayın Genel Başkanımız ve hepimizin kulak vermesi gereken onun söylemi, onun üslubu, grup konuşmalarında hangi vurguları yaptığı, grup başkanımızın aynı şekilde basın toplantılarında grup başkan vekillerimizin mesajları, genel başkan yardımcılarımızın mesajları, bunlar her birimiz açısından bir talimattır diye bakın.
Yani hepimizin çok seslilik esastır ama bu çok seslilik bir böyle şey haline gelmemelidir. Kakafoni haline gelmemelidir. Neticede orkestralarda dahi bir orkestra şefine ihtiyaç vardır. O küçük tahta çubuk bazen bir balyozdan daha etkili olabilir. Dolayısıyla bu açıdan da her birimizin kulak vermesi gereken bir orkestra şefimiz var çok şükür. Ben şu iddiadayım, bizim tek rakibimiz kendimiziz. Yani ileriye baktığımızda kimseyle yarışmak gibi bir arayışımız yok. Yeter ki biz kendimiz hata yapmayalım. Dolayısıyla bizi ileriye götürecek olan bugünkü başarılarımızın üzerine yeni başarılar eklemek olduğu gibi hata yapma lüksümüz olmadığımızda kafamızın bir kenarında tutmamız lazım. Üye kayıtları bence başarılı bir şekilde devam ediyor. Bu bir anlamda niceliksel bir şey, artış, rakamsal bir artış. Bunun artması tabii hepimizi sevindirir ve her yeni üyenin de yeni bir üye avcısı olması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla bizlere katılanlar veyahut şu anda mahalle temsilcilerimiz de buna çaba sarf ediyorlar. Onların da ilave bir güçle bu nicelikseli daha da arttıracağımıza inanıyorum. Ama aynı zamanda bunu niteliksel olarak da arttırmak durumundayız. Yani niteliksel dediğimiz zaman her birimizin, her üyenin ve her birimizin kendi vasıflarını geliştirecek çabalar içinde olması gerektiğine inanıyorum. Ve bu konuda bir hususu belirtmek istiyorum. Eğitimin sınırı yoktur, yaşı da yoktur. Dolayısıyla ben özellikle Siyaset Akademisi'nin çalışmalarına herkesin kulak vermesini ben önemli rica ediyorum. Geçen akşam ben Sayın Tatlıoğlu'nun bir programını direksiyondayken seyretmek ihtiyacını duydum ve çok şey öğrendim. Dolayısıyla bu programları lütfen düzenli olarak takip edin. Ancak o şekilde o nicelikleri arttırmak mümkün olacak ve nitelikleri arttırmak mümkün olacak. Çünkü orada verilen mesajın hepimiz açısından bir anlamı var. Yani neticede belirli bir konuda parti söyleminin ne olması gerektiği konusunda orada bir takım mesajlar var. Dolayısıyla bunu bugün kullanabileceğiniz gibi zamanında iktidara gelme yolunda mücadeleye devam ettiğimiz ortamda da bunların hep bizim için bir yol gösterici olacaktır. İleriye baktığımızda şunu memnuniyetle gözlüyorum. Bir sene evvel bize kimse siz iktidara gelirseniz ne yapacaksınız demiyorlardı. Çünkü o zaman insanların kafası biraz daha karışıktı. Bulundukları gemiden çıkmak, çıkmamak, terk etmek, terk etmemek gibi sorular vardı ama bugün o terk edenler bir daha geri dönmeyecek şekilde o gemileri terk ettiler. Ve gelecek açısından bize ne yapacaksınız siz iktidara geldiğiniz zaman diye soruluyorsa bunu biz hepimiz başarı hanemize koymak durumundayız. Epeydir yüz yüze gelememiştik. Bazı çehreler hala peçeli diyeyim, tabiri hoş göreceksiniz.
Ama bazılarının da peçesiz olması beni biraz tedirgin ediyor, onu da söyleyeyim. Yani peçesiz derken maskesizlik, ben şu anda konuşurken maskesizim ama buradan oraya geçtiğimde maskemi takacağım. Niye bunu söylüyorum? Burada Sayın Grup Başkanımız da iki defa aşılıydı. Üçüncüsünün de iyi oldu ama yine korona oldu maalesef. Bu bir mayınlı arazideyiz biz. Hangimizin hangi mayına ne zaman basacağımız belli değil. Bizim her birinize ihtiyacımız var. Yani ben hastalanıp iyileştim dahi, o paranteze dahi tahammülümüz yok bizim çalışmak açısından. Hele hele daha kötü sonuçlara hiç tahammülümüz yok. Benim sizlere çağrım, yine tedirginlik içinde söylüyorum. Kendinize dikkat edin, aile efradınıza dikkat edin. Hepimiz hepimiz için çalışmak durumundayız. Nice bayramlara.